Hadi gel Mesude, hoca gelmeden halledelim şu işi.
Ne yapacağım bana?
Ne yapacağım bana ne demek kızım, ne yapacağım ben sana? Lan dün sen sabahtan beri beni neden öpmüyorsun diye bağırmıyor musun? Bak bak tipe bak, bir de utanmış numarası yapıyor. Püf. Ne oluyor lan orada? Hocam! Hocam kızın çantasını çaldılar ya, kıyamam, ağlıyor bakın hocam. Tamam kızım tamam, ağlama, ben çantanı bulmaya gidiyorum. Tamam hocam, görüşürüz. Ya tamam kızım bir dur, tamam ağlama, hadi gel öpeyim gel. Evet, okulun kameralarına bakalım ne var ne yok. Bu ne lan? Ulan şerefsiz. Lan! Müdürüm! Ne oluyor lan orada? Hocam o ne? O ne? Ne oluyor lan orada? Hocam kız boğuluyordu, suni teneffüsü yaptım. Hocam kıyamam, bakın nasıl ağlıyor. Tamam kızım tamam, sakin ol. Ben ambulans çağırıyorum hadi. Bir saniye bir saniye. Sen kız tuvaletinde ne yapıyorsun?